Yabancı öğrencilerin ekonomik krizle boğuşan Amerika Birleşik Devletleri'ne ilgisi artıyor. Amerikan üniversitelerinde okuyan yabancı öğrenci sayısı %3 artarken Türkler de 10. sıraya yükseldi. Öte yandan Türkiye'nin dış politikadaki etkinliği tersine beyin göçünü teşvik ediyor. Son bir yılda Türkiye'ye eğitim görmeye gelen Amerikalı öğrenci sayısı %8 arttı.
Amerika 1930'ların büyük bunalımından beri baş gösteren en büyük ekonomik krizden bir türlü çıkamazken yeni istatistikler beyin göçünün krizden pek etkilenmediğini gösteriyor. Dünyanın en iyi üniversitelerini barındıran Amerika'daki yabancı öğrenci sayısı son bir yılda %3 artarak 690.923'e ulaştı. En fazla öğrenci yine Çin'den. Türkiye'den son bir yılda 12.397 öğrenci eğitim için Amerikan üniversitelerini tercih etti. Türkiye bu istatistikte 10. sırada. Türk öğrencilerin %30'u lisans, %53'ü de yüksek lisans ve doktora için Amerika'ya gitti. Uluslararası Eğitim Enstitüsü'nün açıkladığı veriler ilginç bir ayrıntıyı da ortaya koydu. Son 10 yıllık istatistiklere bakıldığında tersine beyin göçü katlanarak artıyor. 1990'larda 100 ila 150 civarında dolaşan Türkiye'deki Amerikalı öğrenci sayısı 1000'i aşmış durumda. 2009-2010 eğitim öğretim döneminde Amerika'dan Türkiye'ye gelen öğrenci sayısı %8'lik artışla 1261'e ulaştı.